Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ferhat Cesur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ormandayız ama iş yapmak için değil. Bugün yabani hayvanları daha çok keşfedeceğiz. Onlarla daha samimi olmaya çalışacağız. Senelerdir ormanda çalışıyorum. Bu zamana kadar çadırımın etrafına hiç yaban hayvanı geldiği, atıklarımızı yediğini görmedim. Ta ki bu seneye kadar. Orman yangınları, işte bu don olayı oldu. O yüzden meyveler, sebzeler birçoğu gitti. O yüzden hayvanlar çok aç ve hayvanlar bizim çalıştığımız noktalara kadar yiyecek bulabilirlerse geliyorlar. Ve ben de bunu fırsat bildim. Bir tane foto kapan aldım. Biraz et aldım. Hayvanları besleyeceğim bugün. Bir yere ip asacağım. Hatta geldik o noktaya. Buraya ip asmayı düşünüyorum. <clears throat> Buraya da karşıya foto kapanı koyacağım. Tam buraya çekeceğiz. Buraya da et asacağız. Ben ayı gelmesini istiyorum. Bir ayı görüntüsü yakalamayı düşünüyorum. Tilki, çakal vesaire de var çok. Ama ayı izleri gördüm. Yani böyle yakından görmeye daha çok merak ediyorum. Bu zamana kadar bir sefer ayı yavrusu görmüştüm. Ama daha önce öyle büyük bir ayı görmedim. Etraftaki videolara bakıyorum, sosyal medyadaki. Ayı videosu çeken çok. Ben de bu bölgede ayı popülasyonunun çok olduğunu biliyorum. O yüzden böyle bir şey düşündüm. İnşallah güzel görüntüler alırız. Fotokapanı yavaştan kurmaya başlayalım. Çünkü ne kadar sensör algıladığını bilmiyorum. Drone da getirmiştim ama galiba rüzgardan dolayı ve hava biraz kapalı bugün. Yağış olabilir. O yüzden galiba drone görüntüsü alamayacağım. Güzel bir foto kapan aldığımı düşünüyorum. İnşallah güzel kaliteli bir video çeker. Şimdi oraya kurmaya geçelim. Foto kapanı buraya koymayı düşünüyordum. Buraya karar kıldım. Ağaçtan ağaca ip asacağım. Buradan da çekeceğiz. Şöyle biraz yükseğe koymayı düşünüyorum. Galiba ipimiz ermedi. <laughs> O yüzden başka bir yer düşünelim. Başka bir yere koyalım. İpimiz ermedi. Şu kapanı oraya koyacaktık fakat orada ipimiz kısa geldi. O yüzden buraya koyup arkamızdaki kütüğü görmesini sağlayacağız. Foto kapanı buraya bağlayalım. Bu şekilde. Şu an bir kontrol ederiz. Görüntü nasıl çekiyor? İşte bir kısa bir görüntü alırız. İşte hareket ederiz. Ona göre, duruma göre bakarız. Bizi sokup karşısına geçiriyoruz. Şunu da şöyle ileriye doğru.
Bunu en son asınca ayarlarız. Biraz tozlandı. İslendi. Yağ var. Şimdi yağı da delelim. Şimdi şuradan.
Orada bir deliği var gibiydi ama.
Buradan, evet buradan da olabilir. Yani. Şimdi şurada da bir deliğimiz var. Delik değilmiş. Neyse bunu şey olarak bırakırız. Büyük parçaları asalım. Kemik var bütün. Şöyle. Şuradan kopar mı acaba? Kopmaz. Hemen şöyle şuradan. Bunu da attık. Şimdi buraya. Bunu böyle gerdirelim. Biraz ağır oldu. Bence yeter mi? Şöyle ipi de zorlayayım oraya. Özellikle çelik, içi çelik özlü bir ip düşündüm. Dedim et ağır olur. Kopmasın. İnşallah hayvanı da ürkütmez ip. Ama sanmıyorum. Bu eti kokusuna zaten ben bir 3-4 akşam sonra vuracağım ama tahminimce bu akşam hepsini bitirirler. Gerek yok, ellerimizi yıkarız. Şöyle yayalım. Birini buraya. Hoş. Birini buraya. Birini buraya. Sanırım tahminimce ilk bu gider zaten. Evet. Etlerimizi astık, kurutmaya bıraktık burada. <laughs> Yok. Ayıya yem yok. İnşallah etler kopup da düşmez. Daha sonra kalan etleri, bayağı da et almışız. Kalan etlerimizi işte artıkları önce kütüğün üstüne. Bir temizlese miydik ya?
Gerek yok ya.
Şöyle. Biraz şuralara atalım. Kemikleri memikleri hayvanlar yiyor. Şöyle atalım. Foto kapanı başlatalım.
Evet, geri sayım başladı. Şu an hazır konumda gidebiliriz. Foto kapana gözükmeden gidelim. Gelen hayvanı artık çeker. Şurayı da böyle. Yani bir kapan kurduk ona. Foto kapanı tam anlamıyla gerçekleştirdik. Bu arada kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi ve benden özel bir isteğiniz olursa yorum yapmayı unutmayın.